Birinci soru. Şimdi B C'ye X diyelim. A H on altı. Şimdi bu üçgen alanı nedir? on altı çarpı X bölü iki eşittir. A C'ye yirmi dedim. B K on iki. Yine buradan da alan ne olur? on iki çarpı yirmi bölü iki. İkiler gitti. dörde böldüm. üç, dört. dörde böldüm. beş. O zaman x eşittir on beş. Cevap B. Devam ediyoruz. İkinci soru. Şunu şöyle tamamlarsam bu ikizkenar üçgen. on sekiz ise burası on sekiz. Buraya ne kaldı? altı. Şimdi şuradan dik. Bir dik çekersem buraya. Şimdi yirmi dört, yirmi dört olduğu için. Ee, şurası altı. Buraya ne kaldı? altı. Bura ne olur? on iki. Şimdi ben buraya h desem. H kare eşittir altı çarpı on iki. Buradan h ne çıkar? altı kök iki. Şimdi nereye istiyor bizden? B H C. Şu alan. Şuraya S desem. Şurada ne olur? S olur. Şimdi ben bu S alanını bulursam zaten bunu bulmuş olurum. O zaman S dediğim nedir? Taban altı, yüksekliği de altı kök iki. altı çarpı altı kök iki bölü iki. Sadeleşir üç. on sekiz kök iki birim kare. Doğru yanıtımız B. Üçüncü soru. Bir dik üçgen dik kenarlarının hipotenüs üzerindeki dik iz düşümlerinin uzunlukları dört ve dokuz birimdir. Yani şöyle bir dik üçgen alıyorum. Şimdi A, B, C. Dik kenarlarının iz düşümü şöyle. Şurası dört. Burası nedir? dokuz. Buraya H dersem H kare Öklit'ten dört çarpı dokuz. H ne olur? altı. Üçgenin alanı alan A B C altı çarpı on üç bölü iki. üç, otuz dokuz. Doğru yanıt E. Dördüncü soru. Şimdi B D K. B D K alanı K E C alanına eşittir. Şimdi bu S S ise buraya da T diyelim. Şimdi o zaman şu açıya alfa dersem S artı T ne olur? Şuradan yazarsam bir bölü iki on sekiz çarpı sekiz çarpı sinüs alfa.
Aynı S T'yi bu sefer şu üçgende yazarsam bir bölü iki on iki çarpı sekiz artı x sinüs alfa. Şimdi eşitliği dikkat alırsam bir bölü ikiler gitti. Sinüs alfalar gitti. Şimdi altıya böldüm. Burada iki kaldı. Burada üç kaldı. iki ile bunu sadeleştirdim. dört. O zaman sekiz artı x eşittir on ikidir. Buradan x eşittir dört. Doğru yanıtımız A. Beşinci soru. Şimdi bu paralellikten dolayı bu üçgenler şu paralellikten dolayı şurada yok. Şimdi dokuz yüzün bin altı yüz oranı. Ne olur burası? üç bölü dört'ün karesi gelir. Yani ben buraya üç K desem bura nedir? Tamamı dört K olduğu için şurası K. Şimdi şu köşeden baktığımda bin altı yüze alan bin altı yüze dört K geliyorsa iki bine ne gelir? beş K. Dolayısıyla şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şurası dört T ise benzerlikten bura nedir? beş T'dir. O zaman alanların oranı iki bin, üç bin altı yüz. üç bin altı yüz bölü S diyelim buraya. dört T'nin beş T'ye oranı. T'ler gider. Şu ikisi gider dokuz yüz olur. Buradan S ne olur? dört bin beş yüz metrekare. C şıkkı. Altıncı soru. Şimdi şöyle bir şey yapalım. B D kaçtır? on iki. on beş. Şimdi şurası nedir? yetmiş beş. Şöyle bir dik yaptığımda şura ne olur? on beş. on beş yetmiş beş üçgeninde. on iki ise burası ne olur? dörtte biri üç olur. Var mı sıkıntı burada? Yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şu alan, bir saniye şöyle. Şöyle yapalım. Şimdi şuraya S desem şurası S. Şu parçaya T desem burası da T. Yani bu iki alan eşittir. Şimdi otuz derece. Şöyle buradan bir dik indirirsem nereye geldiğinin önemi yok. on iki ise otuzun karşısı nedir? altı. O zaman şu alan altı çarpı x bölü iki eşittir şu alana. S artı T'ye. Nedir o da? on iki çarpı üç bölü iki. İkiler gider. altı ile bu gitti. Kaç kaldı? iki. O zaman x ne oldu? altı oldu. Doğru yanıtımız C. A B C bir dik üçgen. A hipotenüs, burası B, burası C. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu eşitliği dikkate aldığımda şöyle söyleyeceğim. A artı C, pardon B artı C eksi A diyorum. Şuraya da B artı, şurası artı A, B artı C eksi A eşittir yüz seksen. Şu iki kare farkı şeklinde yazarsam B artı C'nin karesi eksi A kare eşittir yüz seksen. Burası B kare artı C kare e, artı iki B C eksi A kare eşittir yüz seksen. Şimdi hipotenüsten A kare eşittir B kare artı C kare olduğunu biliyorum. O zaman şununla bu ifade gider. Buradan B C ne olur? doksan. Alan A B C nedir? Şuraya A B C dersem o zaman B çarpı C bölü iki. Yani doksan bölü ikiden kırk beş. Doğru yanıtımız B. Bu kaçıncı soruydu? Yedinci soru. Sekizinci soru. Şimdi alfa alfa desem, şuraya beta desem. Alfa artı beta kaç? doksan. Şimdi alfa artı beta doksan olduğu için şurada ne olur? Beta olur. O zaman bu da beta olur. Beta olursa burası ne olur? beş olur. Şimdi dört, beş. Ben buraya dört K desem açıortaydan burası ne olur? beş K. Pisagor'dan şura ne olur? üç K. üç K dokuz ise K nedir? üçtür. K üç ise burası nedir? on ikidir. Bizden şurayı istiyor. A D C istiyor. A D C şurası. O zaman ne olur? Tabanı beş. Yüksekliği nedir? on iki. beş çarpı on iki bölü iki bana neyi verir? Alan A D C'yi verir. İkisi gitti altı. Ne oldu? otuz. Dolayısıyla cevabımız nedir? C şıkkı.
Dokuzuncu soru. Şimdi B F on iki. Ben şunu şöyle birleştirirsem, şimdi şu alana S dediysem bu alanda ne olur? S olur. Şimdi şuraya da T diyeyim. Ben neyi bulmaya çalışıyorum? T artı iki S'i buluyorum. T dediğim alan altı çarpı on iki bölü iki. otuz altı. S dediğim dört çarpı on iki bölü iki. iki, yirmi dört. O zaman T artı iki S'i soruyordum. Buradan ne olur? T otuz altı, kırk sekiz, yetmiş, yetmiş sekiz, seksen dört birim kare. Dolayısıyla doğru cevabımız D. Onuncu soru. Şimdi A C B. A C B'ye alfa desem A B C, A B C iki alfadır. Şimdi alfanın karşısında on üç. Bura yirmi üç olduğuna göre demek ki A açısı alfadan büyük. O zaman ben buradan bir alfalık parça alırsam alfa alfa ne olur? iki alfa olur. iki alfa olduğu için on üç. O zaman burada ne olur? on üç. İkizkenar olduğu için şu kısımda on üç. Buraya ne kaldı? on. O zaman buradan bir dik çekersem ikizkenar üçgen beş beş böler. Pisagor teoreminden şura ne olur? on iki. Olay bitti. O zaman alan A B C. Yüksekliğim on iki. Taban uzunluğu yirmi üç bölü iki. iki ile şu gitti altı. yüz yirmi kaç eder? yüz otuz sekiz birim kare. Doğru seçeneğimiz hangisi oluyor? Bolu. on birinci soru. Şimdi bu şekli bunun üzerine katladığım için şurası ne olur? Açıortay olur. Şimdi ben şuraya alfa desem şurası da nedir? Alfadır. Şimdi bu parça şuna ne olacak? Eşit olacak. Şimdi A C B, A C B'ye beta desem A B C nedir? iki beta. O zaman şuraya iki beta diyeyim. Şurası da ne olsun? iki beta. Şimdi iki beta, burada iki beta. O zaman ne olur? Burası beta olmak zorundadır. Şura ne olur? on olur. Ne istiyor bizden? Şu alanı istiyor. Karışmasın, şu kenarda yapalım. on, on. Şuradan bir dik çekersem sekiz, sekiz diye böler. O zaman Pisagor'dan bura ne olur? altı. Bu alanı istiyorum. altı çarpı on altı bölü iki. üç, kırk sekiz birim kare. Doğru yanıtımız D.
on ikinci soru. D E F üçgeninin alanını istiyor. Şuraya S diyeceğim. Şimdi şu alan şöyle bir dik çekersem sekiz ise bura ne olur? dört. O zaman on iki çarpı dört bölü ikiden yirmi dört. Şu alan ne olur? yirmi dört. Şimdi yirmi dört artı S alanını ben şöyle de bulabilirim. Bakın şuradan çektiğim zaman şurası eşittir sekiz çarpı yüksekliğim üç bölü iki artı taban on iki, yüksekliğimiz altı bölü iki. iki ile bu sadeleşti dört, üç. O zaman ne oldu? yirmi dört artı S eşittir on iki artı otuz altı. Kaç yapar burası? kırk sekiz. Buradan S ne çıkar? yirmi dört. Doğru seçeneğimiz D. Şimdi on üçüncü soru. B A D. Şöyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şuraya alfa, şuraya beta dediysem. Alfa artı beta doksan. O zaman şurası da ne olur? Beta olur. Şimdi şuraya ben K diyeyim. Şimdi şu iki alan madem ki eşit, o zaman bir bölü iki on beş çarpı A D sinüs beta eşittir bir bölü iki yirmi çarpı A D sinüs alfa. bir bölü iki, bir bölü iki A D'ler gitti. Şimdi sinüs beta dediğim nedir burada? A D bölü yirmi. Sinüs beta'nın yerine on beş çarpı A D bölü yirmi. <clears throat> yirmi. Sinüs alfanın yerine de D C bölü yirmi diyelim. Şuralar gitti. üçe dört. O zaman A D'ye dört K desem şuraya ya da dört T desem e, şu K nereden geldi? K'yı yazmamıştık. Şuraya dört T desem D C nedir? üç T'dir. O zaman bura ne olur? beş T. beş T yirmi ise T dörttür. O zaman şurası nedir? on iki. Burası nedir? on altı. Şimdi şu iki alan neydi? Eşit idi. Şimdi şöyle söyleyeyim. A B C'nin alanı on beş çarpı yirmi bölü iki artı alan B D C eşittir. Bu alanın iki katı. iki tane on iki çarpı on altı bölü iki. Şu ikisi gitti. Şimdi şundan şu gitti. on. Yani yüz elli artı alan B D C B D C eşittir. iki gitti ne olur? yüz altmış, yüz doksan iki. Buradan aradığım sonuç ne olur? kırk iki birim kare olur. Doğru seçeneğimiz B. on dördüncü soru. Şimdi A B A C'ye eşit. Bunu görüyoruz. Şimdi ben şuraya alfa desem şurası ne olur? Beta. O zaman burada beta olur. Şimdi alfa ise bura beta'dır. Şimdi bu beta ise bunun tamamı da beta'dır. Tamam beta olursa şura alfa olur. O zaman burada ne olur? Beta olur. Beta beta olduğu için on iki. Şimdi doksan dereceden dikindim. Şuraya yirmi. on iki ise bura ne olur? on altı. Şuraya x desem Öklit. on ikinin karesi on altı çarpı x. yüz kırk dört. X buradan ne oldu? dokuz. dokuz. O zaman bura ne oldu? yirmi beş. Bura yirmi beş ise A C de yirmi beştir. Alan A B C yirmi çarpı yirmi beş bölü iki. Gitti on. iki yüz elli birim kare. Doğru yanıt C. on beşinci soru. Şimdi on beşinci soru. Şuraya A dersem burası da ne olur? A olur. Ne istiyor bizden? A B C'nin alanını. Şuraya B dedim. Şimdi alfa ise alfa. Ee, şimdi şuraya beta desem alfa beta şurası ne olur? Teta olsun. Şimdi alfa var, beta var. O zaman şura ne olur? Teta olur. Yani şu üçgenle büyük üçgen şuradaki ne olur? Benzer olur. Teta'nın karşısında ne var? sekiz var. Teta'nın karşısında ne var? A artı B var. Alfa'nın karşısında A var. Alfa'nın karşısında sekiz var. O zaman A çarpı A artı B eşittir altmış dört. Zaten üçgen alanına bakacak olursam A çarpı A artı B bölü iki'yi soruyor. O zaman her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman sonuç ne olur? otuz iki. Doğru yanıt B. on altıncı soru. Şimdi B D E, B D E istiyor. Şuraya alfa desem burası beta olsun. Şimdi burada eş üçgenler oluşturmaya çalışıyorum. Bu beta ise bura alfadır. O zaman bura ne olur? Beta. Şu iki üçgen eş üçgendir. Beta'nın karşısında iki var. Beta'nın karşısında iki olacak. Şimdi buraya x dersem alfanın karşısına, alfanın karşısı burada da x olur. Yani o zaman bura ne olur? X eksi iki olur. Şuradaki dik üçgeni kullanacak olursam ne olur buradan?
X kare artı x eksi ikinin karesi eşittir onun karesi. Demek ki bu sekiz, altı, on üçgenidir. Uzun uzun işlem yapmaya gerek yok. O zaman x'imiz nedir? sekiz. Şu taban nedir o zaman? sekiz. O zaman ne olur? sekiz çarpı sekiz bölü iki dört, otuz iki birim kare. Doğru cevabımız E.